Merhaba değerli takipçilerimiz. Size bugün Prego Cruiser kabin tipi arabamızı göstereceğiz. Hemen nasıl kurulduğunu, nasıl olduğunu göstereyim. Bu arabamızın taşıması toplamda arabanın 7 kilo 800 gramdır. Şu anda gri rengimizi açacağız size. Şöyle hemen açalım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Zaten adı da üzerinde kabin tipi olarak geçiyor. Her şey hazır. Şu kutu kadar oluyor. Ön baretimizi takacağız. Şöyle basit bir şekilde. İbrahim biraz önden göster. Değerli takipçilerimiz, ön baretimizi çıkarmamız çok kolay. Şuradan gördüğünüz gibi tuşa basıyorsunuz. Şöyle rahat bir şekilde takıp çıkarabilirsiniz. Ürünümüz 2 yıl garantilidir. Prego garantisinde. 5 noktalı emniyet kemeri mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi güvenlikli. Daha rahat olması için şöyle. Kullanışlarda bebeğinizi rahat görmeniz için şöyle bir pencere şeklinde bir yer yapılmış. Değerli takipçilerimiz, sökülüp takılması çok rahat. Şuradan sökebilirsiniz. Yıkaması falan basit olur. Kuru temizlemeye göndermeniz. Size hemen kapanışını göstereceğim. Şuradan hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle şunu çektiğimizde alttaki tuşa basıyoruz, bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Hemen açılışını göstereyim size. Açılışında da şurayı görüyorsunuz. Şu emniyet kemeri. Açıyoruz emniyet tuşunu, pardon. Şöyle tek tuşla bırakıyorsunuz.